Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kapaktan da gördüğünüz gibi üzerimdeki elbiseyi batik desen yapacağız. Bunu geçen sene Trendyol'dan almıştım. Sadece bir kere giydim ve önünde küçük bir lekesi olduğu için giyemiyorum. Ama batik desen yapınca zaten bu lekesi de kapanacak. Elbiseyi şimdi boydan göstereyim size. Elbisemizi artık çamaşır suyu yapabiliriz. Normal bildiğimiz Domestos kullanacağız. Şişe sizi yanıltmasın. Annem az kaldığı için bu şişenin içine koymuş. Marketlerde satılan Domestos'tan almanız çok iyi olur. Bir de elimizde paket lastikleri var. Birkaç tane. Şimdi elbiseyi paket lastikleriyle tutturabiliriz. Bu işlemi çatal yardımıyla yapacağım. Ama şu şekilde eliyle yapıp toplatıp lastikleyen de var. Ama çatalla ben daha düzgün şekil olduğunu gördüm.
Şu an işlemimiz bitti. Kuruyacak. Şöyle yaptık. Mesela burayı beş bölgeye ayırdım. Ee, burayı çamaşır suyu yaptıktan sonra aynı şekilde arkasına da çamaşır suyu yapıyorum. Burayı çamaşır suyu yaptıktan sonra yine aynı şekilde arkasını da çamaşır suyu yapıyorum ki eşit şekilde batik deseni oluşsun her yerde. Evet, bu beyaz kıyafetler de geçerli değil. Sadece renkli kıyafetleri çamaşır suyuyla yapınca batik deseni elde ediyorsunuz. Beyaz kıyafetleri e, renkli boya, kumaş boyası ile yapmanız gerekiyor. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Tamam, çok güzel görünüyor. Şimdi burada ılık su yaptım. Elbisemizi biraz ılık suyun içine batıracağız. Daha sonra da şu an makine çalıştığı için atamıyorum. Ee, makinenin kısa programında tek başına yıkayacağız ama elbiseyi. Tek başına yıkadıktan sonra e, kullanabiliriz artık. Gerisini de göstereceğim birazdan. Elbisem kurudu. Makinede yıkamıştık. Daha detaylı fotoğraflarını da göstereceğim size birazdan. Videoyu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi fotoğrafları gösterebilirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.